Merhaba arkadaşlar, bugün sayıcılar konusunu işleyeceğiz. T I A portalımızı açıyoruz. Yeni proje. Masa üstündeki P L C Taner klasörünün içerisine oluşturuyoruz. P L C'mizi seçiyoruz. Add new device.
Onu
S yedi bin iki yüz C P U'muz
Onun yerine çiziyorum.
on iki on dört C D C D C ve bir A G otuz bir versiyon üç sıfır P L C'mizi seçtik. Eğitim setimizdeki çalışma sayfamız geldi. Program blokusumuza giriyoruz. Main'imizden sayıcılarımızı oluşturmaya başlayalım. Bir adet girişimize giriyoruz. I sıfır sıfır. Hemen ardından Counter Operation kısmından C T U'muzu, C T D'mizi ve C T U'muzu alacağız. Önce C T U. Adı yukarı olsun. Yukarı, okey. Üç kere saysın. Reset girişimizi de ayarlayalım. Bu da I sıfır bir. C W M W yüz adresini verelim. Çıkışımızda da bir adet Q sıfır bir olsun. Birinci network tamamlandı. İkinci network C T D için, C T D için olsun. I sıfır ikimizi veriyoruz. Hemen C T D'mizi alıyoruz. Adı, adı aşağıya olsun. Aşağı giy. OK dedik.
L D kısmımızda girelim. I sıfır nokta üç beşe kadar sayma durumu olsun.
Niye siliyorsun? Silme lan.
Çıkışımızda Q sıfır iki olsun. Q sıfır nokta iki olsun. C W'muzda M W iki yüz olsun. C T D de tamam. Şimdi her ikisinin de bünyesinde bulunduran C U T'ya geldik.
Hangisi yaptım unutma Olur.
Burada
Bas bakayım şunun arasını birader.
I sıfır nokta sıfır ile başlayalım.
Üç.
Bir adet C U T alalım.
Tamam İ sıfır bire bas. Tamam. İ sıfır ikiye bas.
Ardından bunun adı Yukari Yukari Asagi olsun.
Bas. Bas. Üç tane daha bas. Oğlum neye basıyorsun?
Okey. Bunun da
Bekle, sıfır bire basma oğlum. beş sıfır bir ya. sıfır bire bas.
bunda giriş bağlıyoruz.
Şimdi ikiye bas diyorum.
I sıfır bir.
Oğlum iki, iki diyorum. O iki değilse yanındaki iki de sen niye üçe basıyorsun?
Abi dur o zaman, dur. Bir şey yapmaya çalışıyorum ben de.
Çekil hocam, müdür işimi. Allah Allah.
Neyse.
Kimde kimde?
Bu da yediye kadar saysın ve çıkışı aktif hale getirsin. Ardından M W üç yüzde buna adres verelim. Bunun da çıkışı Q sıfır nokta üç olsun. Evet. Şimdi bir derleme yapalım. Derlememizi yaptık. Successful, e, finish error, hata yok. Şu anda artık P L C'mize bağlanıp uygulamamızı gerçekleştirebiliriz. Pin E seçiyoruz. Kasamızın Ethernet kartını seçiyoruz. P L C'mizi arattırıyoruz şu anda.
D V üç yüz arası.
Bir adet P L C'mizi buldu.
Şimdi
Evet, bağlantımızı gerçekleştirdi. Flash L E D yapıp bağlantısını görebilirsiniz. Go online diyorum. Ayarlar kaydedilsin mi dedi. Evet dedim. Evet, şimdi yüklememizi gerçekleştiriyoruz. Programımızı yazdık. Yine birinci dönemde olduğu gibi stop all diyoruz. Yani P L C'mizi durduruyoruz.
Çözeceğim ya.
Finish dedik arkadaşlar.
Oğlum ilk önce şey yaptı. Sinüs çok iyi.
Evet, şimdi
Sinüs adamı
gözümüzü açtık.
yapacağız.
Turuncu, turuncu, turuncu ve turuncu. Toplam dört tane turuncu hattımızı gördük. Her şey yolunda, her şey aktif. P L C'miz çalışır vaziyette. Şimdi arkadaşlar, e, buradaki düğmelerimizi basarak, e, çalışmasını göreceğiz. i sıfır sıfıra basar mısın? üç kere. bir, iki, üç. Hemen bakıyoruz. Tekrar. Evet. Tekrar resetleyelim. Şimdi tekrar bir, iki, üç. bir, iki, üç. Motorumuz çıkış sağlandı. Resetle. Tekrar resetleyelim. Evet. Şimdi yukarı sayıcıyı tamamladık. Aşağı sayıcıya bakalım. i sıfır üç. Resetleyelim önce. Evet. beşten itibaren başlayacak şimdi sayma aşağı doğru. Aşağı sayıcı dört, üç, iki, bir, sıfır. sıfırda çıkışımızı gördük. Tekrar L D'ye basarak başa aldık. Bakın beşe aldık. Tekrar aşağı doğru inin. dört, üç, iki, bir, sıfır. Hemen motor çalışıyor. Devam et oraya basmaya. Eksi bir, eksi iki. Bakın aşağı doğru iner. Hala çıkışımız çalışmaya devam eder. Şimdi geldik Cutut. Cutut'ta da i sıfır sıfır, i sıfır bir yukarı aşağı sayıcılarımız. Resetimiz de i sıfır iki. i sıfır iki ile reset yapalım bir kere. Her ihtimale karşı. Evet. Şimdi i sıfır sıfırdan başlayalım. yedide toplam yediye gelince sayma işlemi çıkışımız aktif hale gelecek. altı, yedi. yedinin üstünde istediğin kadar bas. Devam edelim. Devam edelim. yirmiye kadar git. Devam, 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 devam. Evet, gördüğünüz gibi yedinin üstündeki bütün değerlerde çıkışımız var. Şimdi geri geri gidecek. i sıfır birden geri geri sayalım. i sıfır birden geri geri sayıyor şu anda. Gördüğünüz gibi. yediye geçince, yediden aşağı düşünce çıkışımız duracak. Evet, durdu. Devam et aşağı doğru inmeye. Evet, in, in, in. Bütün değerlerde artık yedi değerinin altındaki bütün değerlerde çıkışımızın çalışmadığını görmekteyiz. Şimdi resete basalım. i sıfır iki. Resette sıfıra ne yapmış oluyor? Resetlemiş oluyor.